Değerli izleyiciler, YouTube kanalımda yeni dönemde neler yapabilirizin cevabını vermek için bu video çalışmasını oluşturuyorum. Yeni dönemde eskisine nazaran daha sade bir çalışma yapacağımı söylemek için bu videoyu sebepleriyle aktarmak istedim. Biliyorsunuz bugüne kadarki çalışmalarımı sizlere şeffaf bir şekilde paylaştım. Hem eğitim çalışması olsun, hem analiz çalışması olsun. Buradaki amacım 2019 yılında açmış olduğum bu kanalımdaki vizyonum sizlere finansı eğlenceli bir şekilde anlatabilmek ve piyasaya bakış açınızı da şeffaf bir şekilde gösterebilmekti. Ve bu amaç doğrultusunda sizlere bildiklerimi hiç saklamadan aktarıyorum. Bugüne kadar çok fazla video çektim. Gerçi ben 2011 yılından beri video çekiyorum ama kendi kanalımı 2019 yılında açtıktan sonra burada güncel eğitim çalışmaları olsun, işte piyasaya beklentilerimiz olsun, buraya çalışmalarımı da sizlerin görebilmesi adına aktarıyorum. Tabii bu süreç epeyce yorucu oluyor. Ben sizlere katma değer sağlayabilmek için bu yoğun dönem içerisindeki zamanımdan alabildiğim kadar almaya çalışıyorum. Ama hem çalışma hayatım ve aile hayatım ister istemez yeni dönemde bu yoğun tempoyu sürdürülebilir şekilde devam ettirtemeyecek. Tabii bu bir sebepti. İkinci sebep de özellikle finansal okuryazarlık konusunda maalesef hala istenilen noktada değil. Ben bu konuyla alakalı çok fazla efor sarf ediyorum ama hala maalesef insanlar kısa yoldan zengin olma hayalinde ve ya ne anlatıyorsun bu kadar, gerek yok, sen bana euro dolar alayım mı satayım mı, altın alayım mı satayım mı, bunu söyle yeter, ya da hisse alayım mı satayım mı, bunu söyle yeter. Neden? Çünkü maalesef çevremizde çok fazla çürük elma var. Hem YouTube'da hem Twitter'da hem başka kanallarda. Bu sebeple de bu popülerlik ve magazinsel açıklamalar, hap şeklinde bilgiler vermek onlara daha fazla cazip geliyor. Sonucunda batıyorlar mı? Evet, batıyorlar. 3 kuruş para biriktiriyorlar. Dişinden tırnağından biriktirdiklerini bu tarz çürük elmalar vasıtasıyla kaybediyorlar. Ama yine de bu huyundan vazgeçmiyor insanlar. Maalesef kısa yoldan zengin olma dürtüsü her daim devam ediyor. Bunu aşabilme potansiyelimiz var mı? Eğer kitleler düşünce yapılarını değiştirebilirse neden olmasın? Ama ben bu süreçte bu kadar uğraş vermişken uğraşımın karşılığında bunun meyvelerini az çok aldım. Beni takip edenlerden özellikle kendisini çok net bir şekilde geliştirenler olduğunu biliyorum. Ama Çok fazla da düşman olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Bu düşmanları birincisi işte hiçbir uzmanlığı olmamasına karşın YouTube ya da Twitter gibi kanalları bu şekilde insanları kandırmak için kullanan Türkiye'de bir kitle var. Bunun dışında yurt dışı merdiven altı Forex firmalarında yer alan ve Türkiye'de bu işi doğrusunu öğretmeye çalışanlara yapılan linçler var. Bir de hiçbir şekilde bilmeyen ama işte herkesi aynı kefeye koyan bir kitle var. Bu birazcık daha cahil bir kitle. Şimdi bu kadar eksinin olduğu bir yerde artılar maalesef çok fazla görülemiyor. En azından ben videolarımın izlenme sayılarından ve paylaşılabilirliğinden bunu görüyorum. Yani burada şunu söylemem gerekiyor. Özellikle beni takip eden ve kendisini geliştirenlere de şu eleştirim var. Benim bu çalışmayı yapmamdaki ana sebep Türkiye'de bu işi çok daha üst noktaya getirebilmek ve hiçbir karşılık beklemeden. Ama bu sadece benim bireysel anlamda yapacağım çabalarla değil. Ben televizyonlarda, YouTube'da, Twitter'da, analizlerimde orada burada bunları yapabiliyorum. Ama işin bunu paylaştırma bölümünde her vatandaş bunu bir sorumluluk bilincinde olması ve buna göre paylaşımlar yapması gerekiyor. Bu konuyla alakalı bir rica videom vardı. Buna bile çok fazla talep olmadı. Neden? Çünkü ben o videoyu çekmeyip de bu 1 dolar videosu çekmiş olsaydım daha fazla talep olacaktı. Ya da altın videosu çekseydim daha fazla talep olacaktı. Bakıyorum eğitim videolarıma analiz videolarımdan daha az talep var. Neden? Çünkü sonuca gitmek istiyor insan. Ama bu kafayla maalesef iyi bir noktaya gelemezsiniz. Ben de bu sebeple de hem mevcut yoğunluğum hem de istediklerimi arzu ettiğim boyutta alamamam sebebiyle artık sadeleşmeye gidiyorum. Tabii beni bu noktada çok fazla seven, benden fayda sağlayan, bu konuda piyasa bakış açısı ve eğitim çalışmalarını kendi geliştirenleri yalnız bırakmayacağım. Tabii ki çalışmalarıma devam edeceğim ama eskisi dönem kadar çok fazla yoğun olmayacak. Sadeleşmeye gideceğim. Haftalık bültende daha görsellerle, görsel efekti bu şekilde daha küçük, kısa zamanda paylaşımlar yapacağım. Yani ben kendimi çok fazla yormayacak, enerjimi tüketmeyecek çalışmaları paylaşıyor olacağım. Hani eskiden rutin bir şekilde bir sorumluluk sahibi olarak işte şu zamanda şu videolar, şu zamanda bu videolar şeklinde paylaşım yapıyordum ama şimdi artık yeni dönemde bu tarz kalıpsal bir davranış biçimi oluşturmayacağım. Eğer haftalık bülten videosu çekersem pazar günleri, onun dışında da eğer spesifik bir konuyla alakalı eğitim ya da analiz çalışması yapacaksam da bu konuyla alakalı zaten yayınladığım zaman buna ulaşıyor olursunuz.